Merhaba, ilef nedir?
İlef, Elif'in karışmış halidir.
Merhaba, ilef nedir?
İlef, Türkiye'nin en köklü iletişim fakültesidir ve İlef, düşünmeyi öğrendiğim yerdir.
İlef nedir?
İlef, sınırı, sınır koymayı sevmez. İlefli olmak, aykırı olmaktır.
Merhaba, ilef nedir?
İlefli olmak, paylaşmayı sevmektir.
Merhaba, ilef nedir?
İlefli sorgular, araştırır ve geliştirir.
Merhaba, ilef nedir?
İlefli bir süper kahramandır.
Merhaba, ilef nedir?
İlefli olmak, marjinal olmaktır, farklı olmaktır.